Mahsun.
Evet.
<laughs> Sana ne oldu Mahsun?
Bana ne oldu? Mahsun J bu sezon, gerçi spoiler olacak ama bir tık parayı buldu. Bir tık.
Petrol mü buldun, parayı mı buldun?
İzlesinler.
Hikaye ilk önce senin böyle birazcık gözünü korkuttu mu?
Ya şöyle aslında ilk proje geldiğinde işte Mahsun Jigolo olacaksın dediğinde bir dakika abi ne oluyor? Sonra senaryoyu okuduğumda aslında şeyi gördüm. Yani bizim e, seks tarafında bir şeyimiz yok. Aslında dizinin zaten izleyenler de bunu gördü. Biz işin seks tarafında değiliz. İşte cinsellik tarafında değiliz.
Aynen öyle.
Bir hikaye var. Bir adamın hikayesi var.
Parodik bir hikaye.
Kesinlikle yani bir, bir hikaye var ya, biz o adamın hikayesini izliyoruz. Yanda da jigololuk hikayesi var. Aslında çok yanda.
Yani.
İlk baş çok gözümü korkutsa da bir jigolonun hayatı falan diye böyle ama iş, iş okuduktan sonra dedim ki ya evet bu
Toplumun içinde böyle karakterler var mı?
aslında karakterin yaşadığı zorluklar bence herkes aynı zorlukları yaşıyor.
Ama adı J değil.
Neticede o adam adı J değil yani o adam e, öğretmen olabilir, işte ne bileyim yine kurye olabilir, garson olabilir.
Evet.
Ya aslında aynı şeylerden bahsediyor. Aynı dertleri yaşıyor. Aynı kaygıları var. Sadece onun çıkış yolu bu şekilde oldu.
Gerçek hayatında bu tür problemler yakalasan, yaşasan daha doğrusu, çıkış yolun bu olur muydu?
Olmazdı herhalde. <laughs> Düşmeyelim, aman düşmeyelim.
Rolüne nasıl çalıştın? Yani e, birilerinden bilgi aldın mı? Açık bir şeyler mi izledin? Nasıl?
Tabii.
Yani bu role nasıl girdin baba?
Şimdi normalde ben kısa kısa içerikler çektiğim için birer dakikalık, e, ikişer dakikalık veya en fazla YouTube'a içerik yaptığımızda işte yedi sekiz dakikalık içerikler yapıyorduk.
Hı hı.
O yüzden sen de bugün gördün, sabah altıda başlıyorum ve bunu her gün yapıyorum, haftanın altı günü. E, geri kalan gün zaten dinlenmeye bile fırsat olmuyor, izlemeye gidiyorum filan. Bu yoğun tempoyu e, benim gibi bu işi konservatuvardan almayan bir insan için çok korkutucu bir şeydi ve altından da çok da kalkabileceğim bir şey değildi tek başıma. O yüzden oyuncu koçuyla eğitim aldım tabii.
Bir gerçek bir jigolo'dan destek aldın mı?
Yok ya, sadece hocamızla bir şeye gittik. Jigoloların olduğu bir bar var böyle.
Vallahi
Nasıl giyiniyorlar, nasıl davranıyorlar, nasıl konuşuyorlar filan böyle. Bir, birkaç tanesiyle de tanıştık.
İlk gözlemlerin neydi?
Yani genel olarak şeydi işte, gittik baktık. Abi, senin benim gibi bir insan aslında yani hani.
Değil mi?
Normal dışarıda gördün, ha bak bu adam jigolo demezsin.
Bir jigolo ortalama haftada kaç para kazanır?
Mahsun J diyorsan bir, bir, bir bok kazanamıyor.
<laughs> Niye?
Ama normalde bilmiyorum herhalde yüz dolar filandır herhalde saati, bilmiyorum. Hiç çağırmadığım için.
Bu işin standardı ne baba?
Ben dizide yüz dolar alıyorum. Gerçek jigoloları bilmiyorum. Onlar kendileri yorumlara yazsın.
Gel seninle bir oyun oynayalım bugün, tamam mı?
Tamam, ne oyunu?
Mahsun J şerefine.
Tamam.
Atasözlerini Jigolo Mahsun J'ye uyarlayalım. Uygun mudur?
Uyarlayalım. Uygundur. Pas hakkım var mı?
Hazır mısın? Bir tane pas hakkı veriyorum sana.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz o zaman.
Tamam.
Jigolo, Jigolo'ya baka baka nokta nokta.
Kararı diyelim da ilk akla geleni söyleyelim bunda.
Sakla jigolayı gelir nokta nokta.
Otobüsü.
<laughs> Jigolo'nun ölümü nokta noktadan olsun.
Turabi'den olsun.
<laughs> Son çıkardığı şarkıdan herhalde.
Turabi'den. Artık onu başka bir başka bir kelime olarak Turabi'yi sayalım.
Artık Tur abi başka bir kelime. Peki e, Jigolo'nun halinden nokta noktalar anlar.
Jigolo'nun halinden tabii ki bir başka bir jigolo anlar.
<laughs>
Tabii ki.
İki Jigolo bir araya gelse ne konuşur abi?
Turabi'yi konuşurlar. <laughs>
<laughs> Acele Jigolo'ya nokta nokta karışır.
Müşteri karışır, acele olmamalı.
İşte <laughs> müdahale etme hakkı var değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tabii kesinlikle. İpimle kuşağım jigolomla nokta nokta.
İpimle kuşağım, jigolomla Viagram.
Tur abi. Tur abim. <laughs>
Viagram, Viagram. <laughs>
Peki. Acıma jigoloya döner koyar nokta nokta.
Her yerine, her yerine, her yerine.
Acımaz diyorsun.
Acımaz.
Bölge ayırmaz.
Hiç ayırmaz. <laughs> Oğlum bu, bu nasıl bir röportaj?
Bas, <laughs> bassız jigolayı çölde nokta nokta.
Sıkıcı gel. Başka bir jigolo.
Yapar diyorsun.
Yapar.
Acımaz diyorsun.
Acımaz.
<laughs> Aç jigola kendini nokta nokta ambarında sanarmış.
Turabi ambarında sana.
Bu Trabzon şarkısını nasıl buldun?
Yani ben onu şarkı olarak görmüyorum ya. Ben yani bir içerik olarak görüyorum. Yani bir şekilde zaten o da tepki çekeceğini biliyordu. Neticede şu an sen de bunu sordun, ben de bunu konuşuyorum. Ya işte halkın bence sinir uçlarına dokunarak şey yapmaya çalışıyor. İşte bir şekilde ilgi
Makul ve mantıklı bir hareket mi sence bu?
ya değil işte, ama ün de böyle bir şey ya, hani nasıl ünlü olduğun senin tercihinle alakalı bir şey ya. Hani kimisi işte iş yapar, sevilir, kimisi küfür yiyerek ünlü olur. Yani bir tercih meselesi bence.
Abi
O da bunu zaten bence e, hani bunu ben Spotify'a atayım da işte ilk elliye girsin diye yapmadı bence. E, tamamen.
çok ilginç bir şekilde girdi ama.
İşte hayır, o an o niyetle yapmadı zaten bence.
E niye yapsın?
Yani zaten sövsünler, saysınlar ama bir viral olsun diye.
Şunu sorayım o zaman sana. Başarıya giden her yol mübah mıdır sence?
Değildir. Çok, çok garip bir örnek olacak da hani satıcı varsa içici de vardır.
<laughs> Dur öyle deme.
İçici varsa satıcı da vardır. Hayır, o anlamda yani bir şekilde arz talep meselesi bence.
Her malın bir alıcısı vardır diyelim.
Net, net.
Abi hikaye ilk başladığı zaman, ilk videoları çekmeye başladığın zaman hikayenin buraya evrileceğini düşünüyor muydun?
İnan düşünmüyordum ya. Çünkü e, biliyorsun sosyal medyada sürekli birileri çıkıyor, altı ay sonra yok. İşte başka biri çıkıyor, sonra o başka biri bir yıl sonra yok. Yani şey, e, çok şanslı hissediyorum kendimi. Bilmiyorum, belki de böyle gerçekten yürekten çok çalışıyorum. Görüyorsun sen de yani abi hani
Şunu sorayım mı Mahsun? Yani sen niye kalıcı oldun? Hadi bir aynaya bakalım beraber.
yani daha kalıcı olup olmadığım da bence belli değil.
Bence kaldım Mahsun.
Bence o da belli değil. Yani e, birkaç daha proje bence olduktan sonra, ama çok şükür İllegal birde olsun, İllegal ikide olsun, sağ olsun seyircilerimiz hepsi sahip çıktı. İşte Mahsun J olsun, gerek kaçaktan gerek platformdan.
Değil mi?
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Kaçaktan.
Ya, hepsine çok teşekkür ediyorum. Vallahi sağ olsun, var olsunlar.
Kızıyor musun korsandan kaçaktan izleyenlere?
Ben kızmıyorum. Ya, ya niye, niye kızayım ki?
Niye abi? Ya sonuçta bir emek hırsızlığı değil mi o da?
Ya şöyle, şimdi emeği niye çaldığına bakarsın bence bir adamın.
Oo.
Anlatabildim mi? Yani e, sokakta bazen görüyorum. Adam diyor abi seni izliyoruz falan filan. Bazen soruyorum böyle ya nereden izliyorsun? Hiç açmış bana böyle işte o me- meşhur siteyi gösteriyor falan filan.
Evet, platform.
Adam geliyor ama çok içten bir adam mesela böyle eşiyle izliyor ya da ne bileyim genç bir arkadaşımız geliyor. Şimdi o çocuğa hiçbir şey diyemem ben.
Helal olsun.
O adam bence e, verebilecek olsa zaten veriyor. Ben tweet atmıştım hatta bununla ilgili. Bence kaçak ve platformdan izleyen sayısı yıllar geçtikçe bence aynı. Gerçekten aynı. Bence e, hiçbir şekilde oran değişmiyor. Verebilecek olan bence veriyor. E, herkes istediği yerden izleyebilir beni.
Çok iyi ya.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Çünkü bir şekilde izledikleri için zaten ben buradayım. Şu an setteyim. İşte ikinci sezonu çekiyorum.
Böyle düşünmeyen çok insan var ama senin bakış açın gerçekten çok gerçekten takdire şayan.
Abi ne diyeceksin, ne diyeceksin adam yani hani ne diyeceksin adam böyle belli abi.
Değil mi? Durum da belli zaten. Hadi o zaman konuyu biraz değiştirelim. Ee, alışveriş alışkanlıkların. Dijital dünyadan alışveriş yapar mısın?
Ben fiziki alışveriş yapmam aslında.
Hiç.
Aynen.
Vallahi mi ya?
Hep dijitalden abi.
En son bir mağazaya ne zaman gittin?
E, bedenimi biliyorum. Ya çok şeydir. Çünkü zaten bedenimi biliyorum. Ayakkabı numaramı biliyorum. E, bir de geliyor abi. Şimdi hatta uygulamalar çıkmış. İki saatte falan kapında yani.
Ciddi misin ya?
Hı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, Hiç ayakkabı alıp salatalık çıktı oldu mu? Bu dijital dolandırıcılık da çok meşhur çünkü. <laughs>
Yok abi ama bu da şeyle alakalı. Geçen bir e, tweet görmüştüm. Temu'dan matkap almış.
Evet.
İşte şey gelmiş. Matkabın resmi gelmiş.
Resmi.
Abi tamam da amına koyayım. yirmi liraya da matkap olmaz yani. Hani sen de gel beni sik diyorsun yani, anladın mı? Bence böyle.
Kaşı, <laughs> kaşınıyor.
<laughs> Yani o kadar da değil yani, anladın mı? Bir, bir şeyin bir dengesi olur, bir şey olur.
Son altı ayda satış rekorları kıran bir ürün var.
Hı.
Giyilebilir ve yenilebilir iç çamaşırı. Duydun mu?
Yok, ilk defa senden duydum.
Vallahi mi?
Trollüyor musun şu an?
Yok, trollemiyorum, çok ciddiyim.
İç çamaşır ama yenilebilir.
Çileklisi var, muzlusu var, kavunlusu var, kivilisi var, Tokat sarmalısı var, Kayseri yağlamalısı var.
Hı. Adana kebaplısını denerim.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Çıkarsa denerim.
Abi giyer misin böyle bir şey?
Giymem abi, ne yapacak? Onu kim yiyecek? Ya da biri giyse ben onu mu yiyeceğim filan abi. Çok saçma abi.
Yer misin abi?
Yemem abi.
<laughs> Vallahi.
Yemem yemem.
Yine afiyet olsun der misin?
Tabii canım, afiyet olsun. Bu, bu kadar, bu kadar. <laughs> Tamam.
Son birkaç soru. Şimdi e, iki bin yirmi beş yılında e, bilim adamlarına göre e, bir on beş yıl içinde, yirmi yıl içinde yine yaptılar bu açıklamayı. on beş yirmi yıl içerisinde bilim adamlarına göre yapay zeka artık çocuk yapabilecekmiş. Bu seni korkutuyor mu?
Yapay zeka nasıl çocuk yapacak?
Abi ben de bilmiyorum bilim adamları.
Ya bence bir uygulama gibi bir şey olur o ya. Yani atıyorum uygulama zaten vardı ya e, telefonlarda.
Bildiğin çocuğun bütün karakteristik özelliklerine karar verebileceklerini iddia ediyorlar.
Fiziki çocuktan mı bahsediyoruz böyle?
Fiziki çocuktan bahsediyoruz, evet abi. İsviçreli bilim adamları bununla ilgili bildiğin makale yayınladılar.
Abi bilmiyorum, hiç bilmediğim bir konu olduğu için hiç
İster misin yapay zekadan bir çocuğun olmasını? Böyle bir imkan olsa.
istemem abi ya. Bu, bu iş gönül işi.
Bütün özelliklerini sen belirleyeceksin.
Yok abi bu iş böyle yani Saçmalık abi, olur mu öyle şey?
Hangi özellikleri yüklerdin böyle bir ihtimal olsa?
Hmm, fizik olarak mı?
Ne koyardın abi içine?
Ya bir defa burnu benim gibi olmasın.
Fiziki olarak.
Burnu benim gibi olmasın.
Niye abi, ne güzel burnun.
Yok ya, baksana abi.
Başka ne gibi özellik? Çapkın olsun mu mesela?
Çapkın da olmasın.
Hovarda olmasın.
Hovarda olmasın. Ya işine gücüne baksın yani.
Ne olsun?
Anladın mı? İşine gücüne baksın.
Mesleği ne olsun abi?
Mesleğin olsun.
Tornacı. <laughs>
Mesleği ne olabilir ya? Ee, yine dijital bir şey olabilir aslında.
Ne olsun istersin? Influencer olsun diyorsun.
Yazılım olur. Influencer olmasın bence.
Niye? Kötü yol mu abi?
Ee, influencer olmasın.
Biz düştük o kötü yola diyorsun.
Ee, <laughs> aynen bir yerden bir tane düşmüş olsun. Yapay zeka ile ilgilenebilir yine.
Şimdi e, erkeklerin nüfusu da e, gerçekten hani çok ciddi tehlike altında. Y kromozomu sayısında da ciddi azalma varmış. Bütün dünyada evet.
O haberi gördüm ama kaç milyon yıl sonra. Yani bir böyle bir laf şey var ya hani benden sonra tufan hani ha benden sonrasını sikim yani hani kaç milyon erkek var mı yok umurumda olmaz.
Sen on beş sene içinde böyle bir şey olsa korkutur mu seni?
Abi ben bir defa geldiğim için korkutmaz beni.
Değil mi? Ben tamamım diyorsun.
Sorun yok. Bize artı yazar.
Biz okey.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Sana soracak çok soru var ama bir sonraki sefere saklamak istiyorum. Bile Esmaya ile Murra diyoruz.
Eren Baba. Gel gel gel.